Arkadaşlar bu arada yeni amfi, eski değil. Ya Philips. Eski amfi Siemens'ti. Bu Philips. Azıcık daha ses arttıralım arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada güzel çalıyor mu? Yorumlara yazın. Ne güzel ya. Bir de size şöyle plastiğini açıp tabi gösterelim. Bir dakika. Plastiğini bir yandan şey tuttuğum için gösteremiyorum. Plastiğini de açtığımda böyle. Şimdi takalım. Taktık arkadaşlar. Güzel çalıyorsa yorumlara güzel yorum yazın. Kötü çalıyorsa kötü yazın.